Merhaba, bugün Deniz ve Nil'le sahile indik. İyi seyirler. Nil, Deniz, Nil, Nil.
<laughs> Neyse. Git ablana.
Yanımdan çok uzaklaşma anneciğim. Sizi duydum. Çok koşalım olur mu dediniz? Sizi çakallar sizi.
Bak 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 bak. Plan kuruyorlar aralarında ha.
Kulağına çok koşalım olur mu dedi Deniz. Deniz bisiklet var.
Yürü hadi yürü.
Deniz yanıma gel.
Hadi kızım ablanın yanına.
Bak kocaman köpek geliyor. Kocaman köpek geliyor.
Ablanın yanına hadi.
Kocaman. Ay şunu tut, şunu tut.
O, o kızın peşine gidiyor.
Ay, gidiverir, boş ver, tut. Yürü yürü.
Hadi, hadi, hadi ablanın peşine koş hadi.
Koşma, peşinizden koşar bak, köpek peşinizden koşar.
Bak annesi bak. <laughs> Bak ya. Az bak şunlara ya. Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ay bana da söyleyin.
Deniz bak abi geliyor kenara. Bekleyin abi geçsin.
Buraya
Abi geliyor kenara diyorum sen.
adamın önüne gidiyor.
Allah'ım yarabbim ya. Deniz. Deniz. Gel buraya Deniz. Aleykümselam. Görüşürüz.
Şurası ne ki oturacak yer mi diye baktım hadi. Ha, bak var. Bir şey olur bak burada. Bir şey olur, bir şey olur.
Hı. Hadi iki dakika şurada oturayım ya.
Otur. Burası ne değilmiş kızlar böyle ya? Buralardan sular akıyor galiba yazın.
Anne, şu, anne, şu, şu,
Ay.
anne, bak, anne, bak. Anne, baba, anne,
Evet, buradan sular akıyor galiba değil mi kızlar?
Baksana balık falan var Bahar.
Sular akıyor şuradan.
Havuz yapmışlar burada, yüzüyorlar.
Bak buralardan sular akıyor.
Bir de havuz koysalarmış.
Bu ne renk halka Deniz?
mo, anne, bak, şu, şu, anne, bak, şu, F, şu, A, anne, bak,
Bu sarı. Sarı. Evet, oralardan da su akıyor.
anne, şu, F, şu, A, anne, şu, A,
Evet anne. Deniz say, hop hop yap hadi. Başla. Bir.
Git sen de oyna yürü. Bu da benim gibi aynen yorulmuş. O da benim yanı başımda oturuyor. Yerler içinde kalmış.
Deniz bir el sallar mısın? Kızlar neresi burası? Bir sürü orman var, gördünüz mü? Ağaçlara bakın. Nil buraya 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 düşersin oradan.
Ablanın yanına al.
Deniz hayır.
Ha, şimdi o da
Bak geçtiği yere bak, geçtiği yere.
o da oradan da.
Bak.
Bu tarafa, bu tarafa gel. Nil ablanı takip et. Nil. Nerede ablan? Ha, aferin. Aferin kızım. Buralarda da.
Burada mesela. Bakayım bir dakika, nasıl baktın sen bayrağa? Bir daha böyle baksana bir benim gibi. Bir daha bak, bir daha bak. <laughs> Dürbün mü yaptın?
Annesi o da bakıyor, o da bakıyor.
Nil sen de dürbün yap.
Ha, elinde koy dürbünü.
Böyle yap, bak bak. Nil böyle yap.
Gözlerini yiyeceğim, gözlerini. Gözlerinin yağını yiyeceğim. Gözünün yağını yiyeceğim oğlum.
Gel bakalım, çöp o çöp çöp.
Ablaya, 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 ablaya.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.